Medikal Estetik Tıp Derneği olarak kurulduğumuz günden bu yana estetik tıp alanının birleştirici çatı derneği olma amacını adım adım gerçekleştirmekteyiz. Bu süre içerisine Estetik Tıp Derneği ile ortaklaşa gerçekleştirmiş olduğumuz bir dünya kongresi, iki ulusal kongre, bir ulusal çalıştay, bir ip çalıştayı, 13 kadavra çalıştayı ve son olarak da Medikal Estetik'te Komplikasyon Yönetimi Sempozyumu sığdırdık. Medikal estetik alanında çalışan bütün hekimlerin sesi olma kaygısıyla hareket eden MESDER, mesleki haklarımızın korunması noktasında yargı önünde alanımızı en iyi şekilde temsil etmektedir. Önümüzdeki süreçte üyelerimizin hizmet içi eğitimlerle gelişimini devam ettirme, alanın standartlarını yükseltme, etik kuralların yaygınlaşması, bilimsel ve kanıta dayalı mesleki yaklaşımı geliştirme, bilimsel bir yayın oluşturma gibi hedeflere yönelik çabalarımız artarak büyüyecektir. Medikal estetik alanının tanımlanması, bir eğitim programının oluşturulması, alandaki diğer derneklerle işbirliğinin geliştirilmesi ve merdiven altı uygulamalara karşı bir ortak eylem planının ortaya konulması öncelikli ödevlerimiz olacaktır.